Bir milyonerin hangi eli? Bu ellerin bir tanesi çok güçlü bir milyonerin. Dört elin arasından hangisi ona ait olabilir? Bu, sadece 50 kişiden birinin çözebildiği bir bilmece olduğu için, çok düşünmenizi gerektiren bir test. Cevabı bulmak için son derece iyi bir muhakeme yeteneğine ve sağlam bir mantığa ihtiyacınız olacak. Her bir ele dikkatlice bakın ve cevabınızı verin. Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutma. Zaman dolmadan önce cevabınızı hızlıca bırakın. Zaman doldu. İşte bu bilmecenin çözümü. Milyonerin eli D seçeneğidir. Ama dikkat edin, pahalı mücevherler veya objeler takmıyor. Gerçekten zengin insanlar, zenginliklerini göstermeye ihtiyaç duymazlar. Zengin olduklarını kanıtlamak zorunda değiller. Cevabı bulduysanız tebrikler.